Selamlar sevgili Marvel yemekten bir türlü baymayanlar. Sevgili dostum nasılsın?
Teşekkür ederim. <laughs> Son Marvel kalesi olarak.
Aynen. Hawkeye fragmanı geldi çattı gördüğünüz gibi Hawkeye'in dizisinin fragmanı. Nasıl buldun Halit'ciğim?
Çok hoş buldum yani çok eğlenceli buldum. Hem
Abi neden öyle? Ben de çok eğlendim izleyince ve baştaki şeyim şuydu yani aman şeklindeydi.
evet.
En baştan beri yani Hawkeye'in dizisi falan yani tabii ki bunun sebebi biraz işte artık çok fazla izlemiş olmamızla falan alakalı işte Jeremy Renner yani hani bu filmleri dizileri yani film karakterlerini diziye aktarırken bir takım kalite düşüklüğü olur mu korkusu oluyor.
Hı hı. Evet.
İşte böyle bir de şey gibi yani diğer bütün karakterlerin Black Widow'un da dahil filmini yaptılar buna da dizi kaldı falan gibi böyle bir zorlama gibi geliyordu bu proje ama fragmanı izleyince ben de çok hoşlandım ve hayattan keyif almaya başladım.
Hı hı. Ya birincisi sanırım Christmas temasından dolayı böyle güzel şeyi havası aldım. Evde tek başına vibe'ı aldım böyle, anladın mı?
Ya aslında o benim için tek antipatik tarafı söyleyeyim mi?
O. Hmm,
Yani çünkü ben şeye gıcık kapanlardanım. İşte burası bizim ülke, Christmas yeter falan filan tarzı muhabbeti. Yani şeyden ötürü hani karşı olduğum için falan değil ama muhakkak Amerikalılara geçtiği gibi bize geçmiyor onunla ilgili şeyler.
anladım. Yoksa Müslüman Noel kutlamaz mı diyorsun falan.
Yok yok yani hani Müslüman Noel değil de ateist Noel kullanmaz diyorum, anladın mı biraz aslında?
<laughs> Tamam, bu da ikisi de aynı şeye denk geliyor falan.
<laughs> İşte evet öyle bir ortak yönüm oluyor yani falan.
Evet.
Yani hayır yani şöyle <laughs> ya o konuda Amerikalıları falan heyecanlandıran şeyler bize otomatikman daha az geçiyor tabii ki, anladın mı?
El sıkışıyor değil mi böyle? <laughs> Müslümanlarla ateist. Hı hı.
Onun o yüzden bir öge olarak o kadar kuvvetli bir şekilde dizinin merkezinde var gibi tanıtılması biraz beni ulan her dakika böyle olayı yılbaşına ve işte o hep Christmas filmlerinin falan şey bir ortak yönü oluyor ya sonu ay tatlım tatlıştık işte işte Christmas ruhu gel hepimiz birbirimizi affedelim falan.
Hı hı.
Hani o kısmı çok mu domine eder mi acaba diye bir şeyim oluştu. Ama o tamamen ayrı bir konu başlığı. Bir fragman olarak bize sunduğu ve vaat ettiği şeyler açısından ikisi aynı şeyi biliyorum. Ben çok olumlu duygularla ayrıldım fragmanın başında.
Ben şöyle söyleyeyim. Birincisi aslında bu hikaye dediğin gibi yani ilk başta ya hepsine böyle işte film yaptık buna da dizi kaldı olarak başlayan ama daha sonra ya Hawkeye'in çok muhteşem bir şeyi var. Çizgi romanı var. Bana göre mesela işte 2000 Marvel Now'ın çıkarttığı en iyi çizgi romanlardan, hatta Marvel'ın şimdiye kadar çıkarttığı tüm çizgi romanlar arasında da gayet sağlam bir yeri olduğuna inandım. İşte Hawkeye bir silah olarak yaşamım diye bir çizgi roman var. Bu dizinin yani fontları bile tamamen oradan alınmış. O çizgi romanla o çizgi romanı takip ediyor. Çizgi roman kaynak eser çok çok iyi. Bu yüzden onu da güzel bir şekilde vermeyi başarmışlar.
O yüzden beğendik aslında. Yani güzel bir çizgi roman uyarlaması geliyor.
Ama bak şimdi yani şimdi artık MCU öyle bir noktaya vardı ki artık çizgi romanlara yani en fazla selam verebilecek halde. Çünkü kendi içerisinde böyle tutunmak zorunda kaldığı olduğu bir sürü kurdukları şey var.
Evet.
O yüzden bu bir çizgi roman uyarlaması falan olduğunu ya ben hani o çizgi romandan çok ona bağlı olacağına dair falan şey yani öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Şöyle söyleyeyim ya, kesinlikle yok.
Kaide.
Bu aslında dizinin bir şeyi var. Misyonu var. Misyonu işte Jeremy Renner'ın işte Hawkeye işte şeyini, yayını işte bir sonraki nesle aktarma ya da işte Jeremy Renner'a hem güzel bir son hem de iyi bir kahraman origin story'si yazma, işte Kate Bishop'a güzel bir origin story yazma.
Veda. He.
Onu o çizgi roman çok iyi sağlıyor. Hem de bir o çizgi roman birazcık işte dediğim gibi şey değil. Tam olarak böyle muhteşem büyük olaylar anlatmıyor. Daha çok Hawkeye'in kendi içerisinde kendi yarattığı durumları anlatıyor. Yani tam olarak bu işte bir Christmas hikayesinde işlenebilecek hikayeleri barındırıyor diyeyim. Bu yüzden yani onun tamamını verebilir ve hiçbir şeye dokunmadan tamamen bu bir Hawkeye macerası olarak kalabilir. Öyle söyleyeyim.
İşte ama çizgi romanlarda sonuçta Hawkeye daha sulu bir karakter.
Evet.
Yani böyle genelde ekip olarak toplanınca şaka yapma şeyi işte tek elini üstüne alan filan bir tip.
Ki burada mesela Jeremy Renner şey yapamadı. Yapamadı onu hiçbir zaman.
Yapamadı değil de o yola girmediler gibi oldu. Yani başkaları şakalar yaparken o biraz daha böyle yani gene şakasını yaptı o karakterde filan ama yaşı daha büyük, ailesi var. Ben biraz daha olgun bir karakter olarak gördük. Dizide hani ailesini bir 5 dakika kenara bırakıp tekrar bu işlere bulaşmak zorunda kalmak ve işte bir takım böyle gülümsemelerle bilmem nelerle filan daha çizgi romandaki şakalı Hawkeye'yi anımsatan bir havası var.
Hı hı. Evet.
Ben sana o yüzden biraz daha o çizgi roman yani kaynak materyale aklın gidip durmuş.
Kesinlikle.
Çünkü tek tabanca kafaları filan dizide olacak gibi. Hani şu ana kadar Hawkeye'de görmediğimiz, göremediğimiz.
Şöyle söyleyeyim, çizgi romandaki mesela işte bir Rus şeyi var. Mafyası var. Böyle aynı şekilde kırmızı eşofmanlarla gelip Hawkeye'in başına dert olan ve Hawkeye'in işte asıl sorunlarına yol açmasına neden olan, işte Hawkeye'in hatta oturduğu apartmandaki insanları da tehdit edip bir anda böyle mahallemizi bunlara karşı savunalım tarzında küçük bir hikaye çıkan. Bu fragmanda da aynı eşofmanlarla beraber böyle Hawkeye'in evine işte Molotov kokteyl falan atıyorlardı. O vardı.
Hmm.
Bir de o çizgi romanda en büyük aslında şey Hawkeye'in sağır olması. Hawkeye'in kulağında sağırlık falan başlıyordu.
Ha doğru. Doğru.
Onunla ilgili böyle eğitim falan oluyordu. Çizgi romanın bir noktasında işaret dili falan öğretiliyordu. Burada da mesela yani kesin değil ama Jeremy Renner'ın işte tam ailesini veda ettiği noktada şurada böyle kulaklık var burasında.
Hmm. Ama ben fark etmedim
O hani işleyebilirler. Yani %100 işleyecekler gibi değil ama işleyebilirler. İşlerlerse de çok güzel bir şey aslında. O Hawkeye'in yavaş yavaş duyma yetisini kaybetmesi falan ve onun yol açtığı sorunlar. Güzel bir hikaye arkı. Yani aklıma sürekli olarak çizgi roman dediğim gibi yani çünkü fontları bile hani dizinin posterindeki fonta kadar hepsini o 2013'teki çizgi romana katmışlar. Birazcık uyarlayacaklardır ya.
Şey enteresan. Hawkeye işte solo filmi bilmem nesi olmadığı için onun böyle güçleri diyelim tırnak içinde.
Hı hı.
Hani onlar hakkında pek çeşitleme görmedik bugüne kadar. Yani işte okunu attı, efendim tutturdu.
Evet.
Biraz ajanlık yapmış oldu, biraz dövüşmüş oldu filan.
Hı hı.
Ama şimdi solo macera bir de dizi işte 6-8 bölüm bilmem ne olacağı için yok işte farklı oklar, oklarla yapılabilecek başka şebeklikler, yok ip at üstünde yürü, işte patlayan ok, ne ok olur başka sence dizide?
Evet. Tabii.
Ne bileyim kokan ok, gaz oku, sulu ok filan, ne bileyim ateşli ok.
Gaz oku falan. Evet, koku <laughs> aynı şeyi getiriyoruz. Evet. Okları hiç bitmemesi falan. Bununla ilgili espriler. Avengers Olas muhabbeti.
Aynen. Kate Bishop heyecanlanacak. Aa işte zaten fragmanda vardı hani şöyle okun var, böyle okun var.
Evet. Fragmandaki şey çok güzel bu arada.
Bu işin oku çıkabilir. <laughs>
Fragmandaki şey çok güzel bu arada. İlk başta böyle işte o müzik It's a Most Wonderful Day'in böyle yavaş yavaş başlayıp hani Ronin'i gördüğü kısma kadar aa işte şey benim kimliğimi birisi taklit ediyor falan dediği kısma kadar çok yavaş aşırı kasvetli bir havayla geliyor.
Ha.
Sonradan Kate Bishop işte aa sen Hawkeye'sin dediği andan itibaren ve işte Most Wonderful böyle neşeli havaya geliyor.
Evet. Şakalar başlıyor.
Evet, o ton değişimi de aslında güzel bir değişim bence.
Şey güzel bir ikilem olmuş bak. Jeremy Renner evet cıvık değildi.
Hı hı.
Fakat genelde çevresindeki sululuklara falan karşı böyle alaycı bir tavır yapıyordu. Yani filmlerdeki Hawkeye böyleydi. Şimdi aynı dinamiği Kate Bishop'la arasına koymuş.
Evet.
Yani Kate böyle bir şakalı şukalı işte biraz meta bir şey söyleyecek. Aa işte sen çok meşhursun bilmem ne. Bu böyle gözlerini devirecek falan falan. O sempatik gelecek bize herhalde gene yani.
Şey sanırım yanlış hatırlamıyorsam çizgi romanda aslında Kate yaşına göre çok olgun. İşte bizim Hawkeye'imiz birazcık yaşına göre çok böyle çocuksu takılan bir tipti.
Çocuk çocuk takılıyor. Evet, çocuksu takılıyor. Yani sorumsuz davranıyor atıyorum. Evi dağınık. Yani çizgi romanlarda öyle yani. Hani yaşadığı ortam dağınık.
Evet.
Atıyorum böyle pizza kutuları birikmiş.
Hala şey.
İşte komşusu şikayet ediyor filan. Bunda evet yani Jeremy Renner şey aile babası ve işte böyle daha oturaklı yani bir Hawkeye.
Şöyle bir muhabbet vardı işte yine çizgi romanlardan hani gidip bu fragmana doğru böyle nasıl diyeyim yorumlarsak çizgi romanlarda aslında Hawkeye'in daha önce yaptığı işte bir kaset vardı.
Hawkeye.
İşte Shield ajanıyken ortaya çıkan böyle bir kaseti falan birinin yanlışlıkla ölümüne mi ne sebep oluyordu? Uzun zaman oldu çizgi romanı okuyalı. Böyle bir kaset çıkıyordu işte o kasetin peşinden gidiyordu.
Tape.
Ha, tape çıkıyordu. O ona hani Kaptan Amerika falan geliyor valla seni hatta Madame Hydra elinde tutuyordu. İşte Shield ajanının yaptığı şeyi kaset elimizde işte isteyene satarız böyle bayağı bir sürü kötü gelmişti.
Hmm.
Onlara açık arttırmayla satıyordu.
Şimdi burada Ronin karakteriyle giriyor ve şöyle de bir şey var. Mesela işte Black Widow'u hala daha maalesef izlemedim. Black Widow'un şeyinde finalinde oradaki Yelena karakterinin işte şeyin Natasha Romanoff'un ölümünden işte şey sorumlu. Bu Hawkeye, Clint Barton sorumlu diyerek işte Madame Hydra'nın geldiğini görüyoruz. Onu buraya yolluyordu. İşte orada aslında böyle bir After Credits'te hani Hawkeye dizisinde gözükebilir gibi bir muhabbet oluyordu. Şimdi evrende bir Madame Hydra var aslında yavaş yavaş işte hem şeyde gördük Kaptan Falcon, Kaptan Winter Soldier'da gördük. Hem de Black Widow filminde gördük. Bu dizide de acaba böyle yavaş yavaş hani Hydra'yı böyle ucundan görür müyüz diye şey yapıyorum. Yani çok böyle bütün savaşları Hydra ile vermeyecekler. Ama hem Yelena'yı birazcık ortaya çıkartıp hem de Madame Hydra'yı falan da görürüz gibime geliyor.
Hydra bence şey gibi olacak biraz ya. Yani bu da çizgi romandaki mirasına yakışan bir şey.
Hı hı.
İşte böyle yok oldu zannediyoruz, yıkıldı zannediyoruz falan ama gizli gizli parazit gibi gene yavaş yavaş büyüyor falan falan ve bu 4.
Hı.
5. 6. fazların bir noktasında gene büyük bir belaya dönüşecek falan diye düşünüyorum ben yani.
Çünkü şey ya yani şu an mesela işte Eternals geliyor. İşte ne bileyim diğer tarafta Shang-Chi ile beraber bir sürü yeni bir şey öğrendik falan filan. Hani evren geliyor. Diğer tarafta da Hawkeye var okuyla. Bu kimle savaşacak? Ha şeyle işte Hydra ile savaşacak.
Neden olmasın?
Yani o yüzden onun varlığı önemli evren için.
Evet.
Yani bu Kaptan Amerika Winter Soldier tarafının kötü adamı illaki bir yerden Hydra çıkacak. Ben de ucundan yani çok dediğim gibi küçük bir Hydra'nın kafasını göreceğiz gibime geliyor.
Vallahi işte genel olarak dostum bir kere böyle hani emekli olmuş ondan sonra tekrar maceraya sürüklenen tek tabanca adam öyküsü her zaman keyifli olabilir.
Hı hı. Evet.
Çok da zor bir formül değil. Kate Bishop bilmem ne falan kötü durmuyor. Bütün bu sevdiğimiz MCU dünyasında geçiyor. Şakası şukası da hazır. Hani o Kaptan Amerika müzikali falan filan gibi bir şeyler vardı ya.
Aynen. Tabii tabii tabii.
Yani onlar da fena değil falan. Yani çalışır, eğleniriz falan. Bence şu ana kadar yani bu dördüncü dizi olacak. What If'i saymadım nedense bir an.
Hı hı.
Bana 4 olacak değil mi? Wanda şey.
Tabii.
3 mü lan? Bir dakika diğeri ne? Ha, Falcon var. Tamam, 4 olacak.
Loki. Loki. Evet.
Aynen, Loki var. Bana en eğlencelisi bu olabilir gibi geldi nedense.
Evet.
Bilmiyorum neden, fragmana ben çok coştum ve hiç coşmayı beklemiyordum. Belki de coşmayı beklemediğim için çok coştum.
Çünkü evet kesinlikle hiç yani yok ya aklımızda bir şey anlatma derdi yok işte evreni Loki'deki gibi multiverse'e bağlama derdi yok işte Falcon and Winter Soldier'daki gibi işte ne bileyim kalkanı devretme derdi yok.
Evet, doğru.
Minik böyle eğlenceli, esprili, güzel, heyecanlı bir şey olacak yani. Güzel, aksiyon da güzel gözüküyor ama bu arada.
Dövüştüler. Evet, aksiyon da güzel gözüküyor.
Aksiyonu gayet yani tam bir işte dediğim yani Christmas tarzında geçen iyi bir aksiyon filmi tarzında gayet hoş gözüküyor yani. Ben varım.
Vallahi biraz şaşırdık. Neden biz de bilmiyoruz.
Ben şaşırmadım.
O şaşırmadı. Evet, ben biraz şaşırdım.
Ben biliyorum. Güzel olsun.
Beklenmeyen yerden vuracak mı bakalım Hawkeye? Gerçekten her attığını tutturuyor mu? Bunları 24 Kasım'da mı ne?
14 Kasım'da.
Öyle bir şey.
Güzel ya, bayağı iyi.
Evet. Görmüş olacağız. O zamana kadar daha bir şeyler daha çıkar muhakkak ama biz merakla bekliyoruz. Siz nasıl buldunuz sevgili izleyenler fragmanı? MCU baydı mı, güzel mi? Hawkeye sizce umut vaat ediyor mu yoksa umutsuzluk mu vaat aşılıyor?
Aşırı.
Aşağı yorum olarak yazarsınız. Kendinize iyi bakın. <clears throat>
Hoşçakalın.